Spor yapan bir birey duygularını çok daha başarılı yönetebiliyor. Ki sizin yaşınızda ergenlik döneminin başında, ortasında iseniz o zaman duygularınızı yönetebilmek gerçekten önemli. Eğer spor yaparsanız o zaman duygusal dayanıklılığınızın gelişeceğini ve duygularınızı çok daha iyi yönetebileceğinizi söyleyebilirim. Spor yaparsanız stresle çok daha kolay başa çıkabilirsiniz. Stresinizi yenebilirsiniz. Doğal olarak yetenekleriniz gelişir, özgüveniniz artar ve asla asla tek başınıza yürümezsiniz. Şimdi bu 1981 yılında yine Mogan Kulübü'nde çekilmiş bir fotoğraf. Burada önde takım kaptanımız Arıl var. Arkadaki de benim. Teknemizi indirip küreğimizi çekerdik. Bu şekilde liderlik yeteneğimizi geliştirmeyi başardık. Zamanımızı çok daha iyi yönettik. Çünkü hem spora zaman ayırmamız gerekiyordu, hem de derslerimize zaman ayırmamız gerekiyordu. Ben de liseden mezun oldum. Tam o sıralarda üniversite sınavına girdim. Ankara Üniversitesi Tıp Fakültesini kazandım. Ve tıp fakültesinde okurken ki oldukça zor bir eğitimdir, sporumu da yapmayı sürdürdüm. Bu zamanımı yönetmem gerektiği bilincini bende geliştirdi. Takım çalışmasına alışıyorsunuz ki yaşantınızın bundan sonraki bölümünde size en fazla sorulacak sorulardan bir tanesi bireysel başarınız değil ama takım içerisindeki rolünüzü yerine getirip getiremediğinizi soracaklar. Karar verebilme ve kararlarınızı gözden geçirebilme yeteneğiniz gelişiyor. Doğal olarak kazanmanın tadını yaşayabilirsiniz veya kaybetmenin acısını yaşayabilirsiniz. Yanlışlarınızdan öğrenebilirsiniz. Birazdan değineceğim. Yaşantınızın değişik aşamalarında üniversite sınavı bir boyutu ama pek çok sınavdan geçiyorsunuz. Ve emin olun daha yukarılara doğru ilerledikçe, kariyeriniz geliştikçe sizden başarılarınızı anlatmanızı değil, başarısızlıklarınızla nasıl başa çıktığınızı anlatmanızı isteyecekler. İşte bu aşamada spor yapıyor olmak, hele bir takım sporu yapıyor olmak size inanılmaz bir avantaj sağlayacaktır.